Türksoy'un hayata geçirdiği Türk Dünyası Kültür Başkenti programı kapsamında 2025 yılı Türk Dünyası Kültür Başkenti ilan edilen şehir aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar Aktau şu Kazakistan'ın bir şehri. 2025 yılı Türk Dünyası Kültür Başkenti kabul edilmiştir. D seçeneğimiz doğrudur. Demokrat Parti döneminde Kore Savaşı'na katılan Türkiye'nin bu savaştaki askeri başarıları aşağıdaki oluşumlardan hangisine üye olmasını olumlu yönde etkilemiştir? NATO. Arkadaşlar biz 1950-53 yılları arasında Kore Savaşı'na katıldık. Tahsin Yazıcı komutasında bir Tugay'dan fazla asker gönderdik. Biz Kore Savaşı'na katıldığımız için de Amerika'nın bizi NATO'ya alması olumlu oldu ve 1952'de Türkiye NATO'ya girdi. Yani A seçeneği doğru. Kuzey Atlantik Antlaşma Örgütü. Bu arada arkadaşlar SEATO bizim alanımızın çok dışında olduğu için burada yokuz. Avrupa Ekonomik Topluluğu, yani bugünkü adı Maastricht Antlaşması ile Avrupa Birliği oldu. Burada da yokuz. Aşağıdakilerden hangisi Soğuk Savaş döneminde kurulan Varşova Paktı'na üye olan devletlerden biri değildir? Varşova Paktı dediğimiz Doğu Bloğu devletleri. Bulgaristan, Rusya öncülüğü zaten. Çekoslovakya, Romanya var. Yugoslavya arkadaşlar Kominform'a üye olmuştu. Hatırlayalım, 1948'de Kominform'dan atılmıştı. Ondan sonra Varşova'ya da girmedi. D seçeneği doğru. Sosyalist olmasına rağmen Stalin'in güdümünde değildi. D seçeneği doğru. Tudor Jivkov'un iktidarda olduğu 1980'li yıllarda Türklerin ibadethanelerinin kapatılması, isimlerin değiştirilmesi, Türkçe konuşmaların yasaklanması gibi asimilasyon politikaları uygulayan devlet aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar 1980'li yıllarda Bulgaristan, Batı Trakya'da yaşayan ki Batı Trakya toprakları Bulgaristan ve Yunanistan'ın elinde, yoğun olarak Yunanistan'ın elinde. O bölgede yaşayan Türklere asimilasyon politikası uyguladı. ANAP dönemiydi bu. Anavatan Partisi dönemiydi. Hatta Turgut Özal o bölgedeki Türklerin bir kısmını Türkiye'ye getirdi. Gelenlerden birisi de Naim Süleymanoğlu'ydu. Cep Herkülü. A seçeneğimiz doğru. Soğuk Savaş dönemi sonrası özellikle nükleer silahlanmanın engellenmesi düşüncesiyle ortaya çıkan ve uluslararası ilişkilerde gerginliğin azaltılması amacıyla Doğu-Batı blokları arasında karşılıklı görüşmelerin yaygınlaştığı döneme verilen ad aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Soğuk Savaş dönemi sonrası yani şimdi açıklık, tarafsızlık, dayanışma, yalnızlık bunlar değil, yumuşama doğru. Ama Soğuk Savaş dönemi sonrası değil de Soğuk Savaş dönemi içerisinde yumuşama diye bir dönem vardır. Yani Soğuk Savaş döneminin özelliği nedir? Savaşa ulaşmayan çatışmalar. Soğuk çatışmalar. Yumuşama dediğimiz olay ne? İki taraf arasında yakınlaşmanın başlaması, diyaloğun başlaması, diplomasinin başlaması. C seçeneği doğru. 1996 yılında Dolly adlı koyunun kopyalanmasıyla gerçekleştirilen canlı kopyalama uygulamasının beklentilerinden hangilerine yönelik olarak gerçekleştirildiği söylenebilir? Biyolojik bir olay, soyları tükenmekte olan canlı türlerinin varlığını sürdürebilme olur.
Doku ve organ nakli gerektiren hastalıkların tedavisine katkıda bulunma olur. Biyolojik ikisi de. Nanoteknoloji uygulamasıyla tıp dışındaki alanlarda nanoteknoloji ile biyolojinin bir ilgisi yok arkadaşlar. 3 olmaz, 1 ve 2 doğru cevap. SSCB'nin yıkılmasından sonra Azerbaycan, Gürcistan, Türkiye üzerinden bir enerji koridoru oluşturuluyor. Bakın buradan bir enerji koridoru oluşturuluyor. Hangisini taşıdığı söylenebilir? Rusya'nın bölgedeki etkinliğini azaltmak olur. Çünkü enerji koridoru buradan oluşturuluyor. Rusya yok. Türkiye'nin önemini artırma kesin. Türkiye üzerinden gidiyor. Bağımsız devletler toplumunu güçlendirme. Arkadaşlar Rusya bağımsız devletler topluluğunda, Gürcistan bağımsız devletler topluluğunda değil. O yüzden böyle bir seçeneği kabul edemeyiz. B seçeneği 1 ve 2 doğru cevaptır. Avrupa devletlerinin enerji ihtiyacını karşılamak amacıyla oluşturulan Mavi Akım Projesi aşağıdaki ülkelerden hangisinin doğal gazını ulaştırma amacıyla kurulmuştur? Rusya ki orada zaten önemli olan Rus doğalgazıdır arkadaşlar. Rus doğalgazını Türkiye üzerinden Avrupa'ya pazarlama. D seçeneği doğru. Aşağıdakilerden hangisi 1974 Kıbrıs Barış Harekatı sonrasında yaşanan gelişmelerden biridir? Makarios'un Kıbrıs Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı olması değil. Makarios zaten indirildi, Simpson geçti. Bunun üzerine zaten Kıbrıs Barış Harekatı düzenlendi. Adayı Yunanistan'ı bağlama girişimlerinin başlaması harekat sonrasında yaşanan gelişmelerden biridir diyor. Yo, bu öncesinde olan bir olay. Kıbrıs Geçici Türk Yönetiminin oluşturulması, bu da öncesinde olan bir olay. Türk Mukavemet Teşkilatı'nın faaliyete geçmesi, bu da öncesinde olan bir olay. Şimdi 1974 Kuzey Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kuruldu arkadaşlar. Yani E seçeneğimiz doğru. SSCB'nin dağılmasının ardından 11 Cumhuriyet'in katılımıyla 21 Aralık 1991'de Bağımsız Devletler Topluluğu kurulmuştur. Aşağıdakilerin hangisi Bağımsız Devletler Topluluğu'nun kurucu üyeleri arasında yer almaz? Bakalım Azerbaycan, Ermenistan, Gürcistan, Türkmenistan, Ukrayna. Gürcistan yer almaz çocuklar. Gürcistan çekildi Bağımsız Devletler Topluluğu'ndan. Hatta yer bile almadı. Çünkü Rusya ile arasında ciddi sorunlar vardı. B seçeneği doğru.